Evet arkadaşlar, merhabalar. Ben Hakan Hoca. 2 gün sonra YÖKDİL sınavına gireceğiz. Bu sınavda ne yapmamız gerekiyor? Nasıl davranacağız? Sınavı nasıl yöneteceğiz? Bugün bunlarla ilgili benden ders almış olan veyahut da paket satın almış olan, kitaplarımı satın almış olan, YouTube kanalımı takip eden, sosyal medyada beni takip eden ya da ders almamış olan, takip etmemiş olan bütün öğrencilere buradan sesleniyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapacağız. Ben sağlıktan ilerliyorum. Fark etmez, soru sayıları aynı. Şimdi süre probleminiz varsa ilk 6 soruyu en sona bırakmanızı öneriyorum. Yoksa devam edebilirsiniz. İlk 5 soru kelimedir, 6. soru phrasal'dır arkadaşlar. Phrasal'ları da görüyorsunuz. Çok bilindik phrasal'lar sormuşlar 2020'de. Get along with mesela, run out of tükenmek şeklinde. 7-20 gramerdir. YÖKDİL'de benim bir kendimin bir atasözüm vardır. Yani bağlaç bilmemiz gereken bir unsurdur. Ortalama 10-12 tane soru çıkar bağlaçta. Bakın ilk soru modalla ilgili, tense ile ilgili bir sorudur. Tense uyumu yaparsınız. İkinci soru gene modal, tense, passive. Gene tense uyumu yaparsınız. Dokuzuncu soru ve 10. soruya baktığımızda arkadaşlar bir edat sorusudur. Edat sorularını mesela contact ne alır ya da anlamsal olarak çıkarabilmemiz gerekiyor. Mesela pressure ne alır? İşte buradaki bloodstream'den önce hangi edatı koyarsak anlamlı olur şeklinde soru sorabiliyorlar. Diğer soru da edat. Bakın edattan 3 tane soru geldi şu ana kadar. Bağlaç soruları devam ediyor 12'den 12. sorudan itibaren. Bağlaçta işte bağlaçların cümle alıyor mu almıyor mu özellikleri, mesela otherwise'dan sonra modal çok sık kullanılır. Would mesela, would have verb 3 ya da işte might, might have verb şeklinde. Ondan sonra bunları bilmemiz lazım. Although işte zıtlık grubudur. Özne zıttı olan bağlaçlar vardır. Bunları bilmemiz lazım. Devam ettiğimizde arkadaşlar görüyorsunuz 16 bağlaç sorusu, 17 bağlaç sorusu, 18 bağlaç sorusu, 19 bağlaç sorusu. Bakın buraya kadar bağlaç sorusu. 20 soru relative ya da noun clause. Yani bana çok soru gelir. Hocam grameri ne kadar bilmemiz lazım yökdil için? YÖKDİL için arkadaşlar tense, passive, modal temel taşıdır. Bu sınavın diğer bölümlerine de etkilidir. Daha sonra edat ve bağlacı iyi kavrarsak relative'i çok ayrıntılı bilmeye, noun clause çok ayrıntılı bilmeye, quantifiers çok ayrıntılı bilmeye gerek yok bu sınav için. Ben böyle söylüyorum. Gelelim cloze test bölümümüze. Cloze test bölümümüz nedir arkadaşlar? 5, 5, 10 tane sorudan oluşur. Burada yapmanız gereken şu arkadaşlar. Soruyu okuyup, cümleleri okuyup çevirmek değil. Boşluğa geliyorsunuz 21. Ne soruyor? Kelime soruyor. Bakıyoruz hemen. Mesela detail arkadaşlar. Detail nedir? Detail nedir? Detaydır mesela. Dolayısıyla hemen geliyoruz. Detay ne detay? İşte faulty detay, toe detay, protective detay, trivial precise detay.
Burada the surgery has already been planned, planlanmış bir şey detaylı planlanır. Yani mesela precise diyeceğiz buna. Dolayısıyla 21 Ceyhan diyoruz. Yani böyle boşluğa koyup da çevirin, anlayın. 23 bağlaç aynı taktiği yapıyoruz. 24'te de aynısını yapıyoruz. 23'te pardon. 24'te bize edat sormuş mesela. İşte burada anlamsız olarak hangisini koymamız lazım? 25'te to'lar, ing'ler var. Burada da ne yapacağız? Cümlenin ortası boşsa genellikle to kullanılır. Bağlaç kısaltması ise ing kullanılır. Relatifse özel kelime yoksa first, second, third, only gibi ing kullanılır. Bunlara dikkat edeceğiz. Ben bu bölümlerle ilgili hepsiyle ilgili YouTube'da arkadaşlar kanalımda yani çözümlü sorular var. Ayrıca hani inşallah bu YÖKDİL'de halledersiniz. Ekim YDS için de offline paketlerim var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine aynı stratejiyi buraya kadar burada ilerliyoruz. 31-41 arkadaşlar. Arkadaşlar bölümde 11 soru var. Birinci dikkat edeceğiniz şey arkadaşlar şu. Kesinlikle önemli. Birinci dikkat edeceğimiz şey kesinlikle. Birinci dikkat edeceğim şey arkadaşlar bağlaç. Bağlacın türü. İkincisi tense arkadaşlar bu bölümü çözerken. Göz ucuyla hızlı bir şekilde okuyoruz. Apandisle ilgili karar var. Ondan sonra operasyon var. Bu olur olmaz aşağıda bir şey olacak. Bu olur olmaz hastanın yemek yemesi mesela. Kafadan eleyeceğimiz. Bu olur olmaz işte gastroenterit falan semptomlar mesela. Uygun değil. Bu olur olmaz hasta bak. Hasta buradaki olan bir olayla ilgili. Girer operasyona hazırlığa, preparation. Preparation hazırlık. Operasyona girer. Evet. Burada zaten perform appendectomy bir operasyon var yani. Burada da 1 ya da 2 saat alır diyor. Yani bunun cevabının C olma ihtimali yüksek diyoruz. Geçiyoruz D'ye bakıyoruz. Komplikasyonlar nadirdir. Apandis genellikle tanımlanır. Burada da bir tanım var. Bu şekilde şıkkı yukarıyla bağlantı kurarak hızlı okuma, bağlacın türü buna göre yapma önemli. Yoğun konsantre gerekiyor. 11 soru özellikle while, whereas bağlaçlarında özne zıttı önemlidir. Mesela bakın işte ağız şunu yapmasına karşın cümleyi çevirip anlamıyorum. Ağız şunu yapmasına karşın diğer taraftan başka bir şey yapacak yani. Onu bulacağım yani. Şimdi şıklara bakalım. Salya contains enzyme falan filan. Salivary glands. Salivary glands produce. Yani bu salya bezleri de produce salya, yani salya üretir. Ağız bunu yapar, bu da bunu yapar şeklinde mesela buna B diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Yani bu şekilde özne zıtlığı yapmamız gerekiyor. While whereas'i YÖKDİL çok sever. Although'u çok sever. Bakın görüyorsunuz yani.
Oldular falan. Burada çok fazla var. Ondan sonra devam ediyoruz. 11 sorumuz böyle. Geldik çeviriye. Çeviri sorularında arkadaşlar 13 soru var. 6 İngilizceden Türkçe, 6 Türkçeden İngilizce ne yapacağız? Şöyle bir şekilde, kısa bir şekilde bahsediyorum. Önce özneyi okuyoruz. Mümkündür. İnsanları mümkündür. Bakalım başka yüklem var mı? Şıklara inmem gerekecek. Mümkündür, olabilir şeklinde bir şey arayacağım arkadaşlar. Bunu da en iyi şıkların sonuna bakacağız. Yani çünkü yüklem sondadır. Alabilirler, duyabilir, vardır, gerekebilir. Şimdi aslında şöyle, şurada da bir yüklem var. Gerekebilir mesela, bu olabilir. Duyabilmek, bu duymak değil, bu gitti. Alabilmek değil. Gerekir, bu da gider. Çünkü ability'si var burada. May var arkadaşlar. Yani baktığınızda bakın may need, gerekebilir. Baktığında mümkündür. Görüyor musunuz? It is possible. İki farklı özne ve yüklem var ve ortada bir ama var. Virgül de o fakat demektir arkadaşlar. Zıtlık bağlacı doğu grubu genellikle virgül almıyor ama altında fakat anlamı var. Özne ve yüklem tespiti yapacağız. Yani bu bizim için önemli diyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik. Evet. Geldik. Evet. Türkçe, İngilizce. Yani Türkçe, İngilizce olduğu zaman ne yapacağız? Mesela geçmişte ölüme sebep olan birçok hastalık şu an aşıdan kullanımı önlenebilmektedir şeklinde. Özne yüklem tespiti yapacağız. Ne önlenebilmekte arkadaşlar? Ne önlenebilmekte? Geçmişte ölüme sebep olan birçok hastalık. Birçok hastalıkla başlayacak cümlemiz. Yani bakın şunları eledik. Geçmişte birçok hastalık, geçmişte birçok hastalık, geçmişte birçok hastalık, evet. Ölüme sebep olan birçok hastalık. Many diseases, many diseases. Bu da ölüme sebep olan demiyor bakın. Enan'ı İngilizce'de veren, olan, enan'ı veren that ya da which'tir ya da who'dur. Ölüme sebep olan, geçmişte önlenebilmek. Ana yüklemimiz şu bakın. Can now be prevented. Önlenebilmek. Bu yüzden buna da Bursa diyoruz sevgili arkadaşlar. Özne yüklem tespiti burada da önemli. Çeviride iki şıkta kaldığımız zaman iki şık arasında gideceğiz sevgili arkadaşlar.
Geldik bir paragraf tamamlama bölümüne. Bu bölümden kaç soru çıkar, ne yaparız? Arkadaşlar bölümü görüyorsunuz, 6 tane soru var. Paragrafın ortası genellikle boş bırakılıyor. Ne yapacağımızı hemen izah ediyorum. Her bölüm kendine has bir tarzı vardır. Bu bölümde de arkadaşlar şunu yapacağız. Biraz daha yaklaştırıyorum. Evet. Şimdi baktığımızda önce boşluk sonrasının altını çiziyorum şuradaki olay. Çoğu durumda ama bizim için çok önemli. Ama hives are the results of other conditions. Demek ki hives'larla ilgili, bu arılarla ilgili olduğu belli. Diğer koşullar dediğine göre başka şeyler var. Burada bir problem var yani. Ama diyor burada da bir sıkıntı olacak. Örneği anlamamız lazım. Örneğin vibratory urticaria is very rare. Nadir olmasına rağmen vibrasyon falan filan burada bir şekilde devam ediyor. Yukarı çıkıyoruz. Hızlı göz ucuyla aksın böyle okuyun. Hızlı kelimeler okuyup çevirmiyoruz. Tear off your clothes. Elbiselerinizi çıkarırsınız. Boşluğa yaklaştık, odaklanıyoruz artık. Then your skin. Gene cildinizle alakalı bir şey demiş. Şimdi arkadaşlar burada insanların elbiselerine yaklaştığı arılar, demek ki orada bir temas söz konusu olabilir. Yemek yemeyle ilgili bir şey değil. Ürtiker hastalığından bahsetmiş, bu olamaz. Bakın ilk buluştuğu, ilk teması encounter. Onlar zannederler yedikleri bir şeyden sebep olduklarına they are. Çoğu durumda ama başka koşullar. Bakın şuradaki dengeyi görün arkadaşlar. Diğer koşullar. Burada bir sebep vermiş. Burada da başka koşullar diyor. Anladınız mı? Yani buna kesinlikle referans kelimelerin birbiriyle uyumundan dolayı Ceyhan diyoruz. Paragraf tamamlamada bu yöntemi yapacağız. Fen bilimlerinde de öyle, sosyalde de öyle. Bu yöntemi uygulayacağız sevgili arkadaşlar. Anlaşıldı mı? Devam ediyoruz. Anlam akışını bozan bölüm 2, 4, 6 tane soru çıkar. YÖKDİL 2020'ye yakın bir sınav geleceğini şimdiden söyleyeyim size arkadaşlar. 2018 biraz daha kolaydı ama 2020 zorlu biraz daha fazla. Çünkü çok soru geliyor bununla ilgili. Hocam YÖKDİL geçemezsek YDS'de yapabilir miyiz? Yapabilirsiniz. YDS'de çeviri sorusu az, 6 tane soru az. Ve buna ilaveten eş anlam bölümü var biliyorsunuz. Diyalog bölümü var, ek bölümler var. Evet, bu şekilde arkadaşlar. 60'a baktığınızda soru üzerinden anlatıyorum. Ne yapacağız? Umarım sıkmıyorumdur arkadaşlar. Biraz böyle rutin anlatıyorum. Sırf bilgilenin, bir an önce şu sınavı dağıtın, mahvedin diye arkadaşlar. Şimdi 60. sorumuzda 5 tane numaralı bir paragrafta 5 tane numaralı yer var biliyorsunuz. Biz burada anlamı hangisi bozar, akışı hangisi bozar onu bulacağız. Şimdi bakın burada benim izlediğim bir yol var.
Hızlı okuyup kadınlar öznenin altını çizdim. Yediğine içtiğine dikkat eder diyor. Örneğin diyor erkekler işte onlardan bahsetmiş. Sonra geçiyoruz 3'e. En rahatsız edici gıda. Şimdi bakın 3 sırıttı neden? Aşırılık bildiren en, en az, en çok ya da there are ya da have has verb 3 gibi yapılarla 3. cümlede paragrafın ortasında yer alma olasılığı düşüktür. Ama bunu çürütmem lazım. 4'e atlıyorum V. Bu V 3'e V mi 2'ye V mi? 2'de erkekler higher level certain type of antibody thought to help block allergic reactions ve hormonlar play a role gender difference in allergies with adolescents. Bakın erginlik dedi burada, pardon yetişkinlik dedi burada, ergenlikten önce de etkilenirler. Yani 4-5 uydu. 4-2 ile bağlantı kurdu. 3 aşırılığa giden bir ifade var. Erkekler ve kadınlar için en rahatsız edici yiyecek deniz kabuğudur, belli meyvelerdir ve sebzeler. Konumuz bizim erkeklerin, kadınların rahatsız bulduğu yemek değildi ki. Kadınların daha çok dikkat etmesi, yediği içtiğine ve alerjik bir yapıya sahip olduklarını ne olduğundan biyolojik faktörlerinde bunu içerdiğinden bahsetti. Sonra örnekledi bunu. Bakın çok genel bir cümle sırıtıyor, görüyor musunuz? Zaten şu göz ucuyla dışarıdan bakın. Mesela 2'yi koyun, 3'ü bozuyormuş gibi düşünün. Farkı siz bulacaksınız. Bu bölümdeki en önemli stratejim bozduğunu düşündüğünüz şeyi kapatın, çizin arkadaşlar. 2-4 yapın mesela. Diyelim ki ben 2'yi mi bozuyor düşüneceğim. 2'yi çiziyorum arkadaşlar. 1-3 yapın. Anlamlı oluyor mu? Bakın olmuyor. Bu da bir yöntem. Garanti bir yöntem. Uygularsınız, başarılı olursunuz. Başarılı olduktan sonra da sosyal medyayı önemsiyorum. Lütfen beğendiğiniz ve yeni öğrendiğiniz şeyler yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bizi manevi doyuran şeyler bunlar. Şimdi geldik parçalara. 66'dan sonra öğrenci diyor ki eyvah ya bir sürü parça var. Okuyor şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 15 tane soru var. Ne yapacağım? Zaman nasıl geçecek? Bakın burada parçayla ilgili sıkıntı çekenler için bir yöntemim var. Ya siz parçayı iki parça çözün sınavın ortalarında. Sonra mesela çeviri bölümünü yaptıktan sonra iki parça çözün. Sonra diğer bölümünü yapın. Sonra üç parça çözün. Sıkılan bir modelsiniz. Ya da hepsini çözün. Ama en önemlisi şu ana kadar neye alıştıysanız ona devam edin. Sınavda yeni bir model denemeyin. Yeni bir model, yeni bir tarz her zaman risktir. Bunu unutmayın.
Kabaca ne yapacağız ondan bahsedeceğim. Parçayı soru kökleri önce okunur. Okuyalım soru köklerini. Parçaya göre twins, ikizler arasındaki bakın peanut studies, peanut çalışmaları. Bakın bunu bulacağım yukarıda. Bunu bulacağım. Geldim 67'ye. Parçaya göre gıda alerjisi, peanut çalışmaları, gıda alerjisi. Evet, çıkarım sorusu. Çıkarımla ilgili offline videolarımı alanlar buna çok değinmiştim. Bunu yapmış, yani bunu yapacaktırlar. Ona inanıyorum. Diğer arkadaşlara da şu şekilde bugün öğreteceğim şimdi. Çıkarımda aynısı olmaz. Siz bir yerden çıkaracaksınız. Şimdi parçayı göz ucuyla okumanız için 30 saniye süre veriyorum. Süreniz başladı. Hızlı okuyun. Anahtar çok sık geçen kelimelerin altını çizin. Ayrıntıları anlamayın. Bekliyorum. Evet arkadaşlar, parça ne ile ilgili? Bakın parça ne ile ilgili? Parçamız causes'ın bir kere altını çizdik. Food alerji sorular soruyor size. Bakın yediğiniz şeyden mi? İşte atıyorum makyajdan mı? Şundan mı bundan mı? Sonra araştırmalar var, sorular var. En iyi kanıt bir araştırma geliyor. Bakın buradaki altını çizdiğim yer önemli. Neden altını çizdiğim yer önemli? Altını çizdiğim yerde arkadaşlar bizim ilk sorumuz yatıyor. Tamam mı? Devam ediyoruz. Studies opinion and provide strongest proof. Daha iyi bir kanıt. Genlerin rol oynadığı ondan sonra ama tamamen sorumlu olmadığı nispeten. Başka bir çalışma varmış. %64 oranında alerjiymiş bu da. Bakıyoruz. %7'ye düşmüş. Study strong genetic link. Evet. Güçlü bir genetik bağlantı var. Peanut alerjisi ve alerjinin sadece genetik olmadığı. Buradan da böyle bilgi aldık. Alerji uzmanları alerjiye maruz kalma ile beraber food alerjisi olur. Plays a role. Determining exact what is to be. Yani burada da ama diyor ama her ikizin tam olarak kontrol edilmeyen günlük yaşamındaki çevresine maruz kalması da yani bunu belirlemede imkansız diyor yani. İmkansız. Şimdi arkadaşlar Food allergy kelimesi nerede geçti? Şunları silelim önce. Food allergy kelimesi nerede geçti? Ona bakalım. Food allergy kelimesi şimdi buradaki birinci sorumuza baktığımızda Studies of Peanut in o şurada geçti bakın. Önce bunu yapabiliriz. Burada şıklara baktığımızda, verilen bilgiye de baktığımızda strongest proof, en iyi kanıt. Aşağı inelim bakın. Süperlatif nerede var arkadaşlar? Şurada. Gözünüz çarptı mı? En iyi, bakın, alerjinin sebeplerini anlamada en iyi olanlardandır. Nokta atışı direkt C diyoruz arkadaşlar. Çünkü biz doğru yerin altını çizdiysek doğru yere hemen eş anlamlısını buluruz. Güzel. Gelelim 67'ye. Food allergy parçaya göre baktığımızda şöyle bir şey var arkadaşlar. Genetik link aynı zamanda sadece genetik olmadığı, değil mi? Baktığımızda diğer bir noktada arkadaşlar çevrenin olduğu ile ilgili bilgi var parçamızda. Çevrenin olduğu ile ilgili. Yani sadece genetik değil, aynı zamanda çevre de var diyor. Şimdi baktığımızda bakın A'ya bakalım arkadaşlar. Hem genetik hem çevre alerjiyi tetikler. Cuk diye oturdu. Değil mi? Yani sadece genetik değil dedi. What is one of the idea to develop the allergy separates the second is unknown. Bilinmiyor. Uzmanlar diyor ki maruz kalma. Evet. Burada da baktığımızda environment, daily life, environment, daily living. Yani bu bizi A'ya götürdü arkadaşlar. Şimdi gelelim üçüncü soru, infer sorusu. Çıkarım yapmak. Zor gibi görünür ama buradan şöyle diyeyim. Ne çıkarım yapabiliriz? Önce şıklara bakmadan kendimiz bir düşünelim. Çıkarımlardan bir tanesi şu olabilir arkadaşlar. Başlara baktığımızda sorular var. Alerjinin şimdi sebeplerinin tam olarak belli olmadığı, bunu çıkarabiliyoruz. İki faktörün etkili olduğu, bunu çıkarabiliyoruz. Sonda ise önemli bir şey çıkarım yapabiliyoruz arkadaşlar. Alerji uzmanlarına göre alerjene maruz kalma, alerjiye sebep olan gıda bu durumda bir rol oynar alerji, gıda alerjisini geliştirmede. Ama her ikizin bu kontrol edilemeyen günlük yaşamdaki test çevresine maruz kaldığı şey is nearly impossible. Yani neredeyse mümkün değil. Bu belli edilemiyor, kontrol edilemiyor yani. Şuradaki belirsizlikten soru gelebilir arkadaşlar. Buradaki belirsizlikten bakın. Bakalım şöyle göz ucuyla. Daha kıyaslama yapmadı ki bize. Figuring out, anlamak, exactly what foods each twin is exposed to. Bakın şu an aynısını verdi arkadaşlar. Siliyorum.
Evet, bakın. Şurada. What each team is exposed to uncontrolled testing, figuring out what fruits each team is exposed to uncontrolled testing environment daily is almost unattainable. Nearly impossible. Görüyor musunuz arkadaşlar? Sinonimini verdi. Almost unattainable, nearly impossible. Neredeyse imkansızdır. Lütfen bu görsel sinonim kelimeleri yakalayalım. Eş anlam önemli arkadaşlar. Evet, bir okuma parçasını ayıracağımız süre ne olmalı? Bununla ilgili de çok soru geliyor arkadaşlar. 5 okuma parçası var. İdeal süre 6 ile 8 dakika arasıdır arkadaşlar. Hani 8 dakika arası ayırsanız 40 dakika olur. 6 dakika ayırsanız 30 dakika olur. Hani 40 dakika bunun idealidir ama 50'ye de çıkan olabiliyor mu? Olabiliyor. Olabilir arkadaşlar ama bir 60 dakika ayırmayın derim. Bu sefer çünkü diğer bölümler kalır. Sizin burada anahtar bölümünüz, en vurucu bölümünüz, bağlaçlarınız iyiyse zaten o biraz ilk başlar arkadaşlar. Bağlaç bölümü önemli. Sınavın yani 6 ile 30 arası cloze teste dahil olan yer. Edatınız da iyiyse hemen önce oraları yapıyoruz. Daha sonra çeviri yapıyoruz. Daha sonra anlam akışı, paragraf tamamı, vurucu yerler. Tabii ki bu benim sıralamam ama kendinize has, alıştığınız, denemeler yaptığınız şu an hadi gittiğiniz bir sıralama varsa lütfen bozmayın. 2 gün kala yeni bir risk, yeni bir tarz almak risktir yani. Bu şekilde bitiriyorum arkadaşlar bir tam sınavı incelemeyi. Yani benden size vereceğim arkadaşlar tüyolar bu şekilde. Şu ana kadar gerek sosyal medyada, gerek işte WhatsApp'ıyla, Telegram'ıyla, Instagram'ıyla, YouTube'uyla hep yanınızda olmaya çalıştım. Umarım sistematik, sonuç odaklı, iyi bir yökdil evresi, yökdil dönemi geçirdik. Beni takip eden, etmeyen bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar inşallah hedeflediğimiz puanları alırız. Sonra dönüşleri sosyal medyadan bana yazarsınız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diliyorum.